Çok teşekkür
Kime diyorum Mehmet, açsana şu kapıyı.
Mehmet versene şunu. Nihal'cim, ben seni geçireyim canım. Sen çıktıktan sonra da saygının üstünü çizeceğim. Böylelikle 3S kalıyor. Giderken bana iyi bir şey söylemek istersen.
İyi akşamlar Selçuk. Kredi mredi çıkmaz buradan. Hadi yürü gidelim.
Evet. Evet. Buyurun. Böyle uzun kolluyla sıcak basmıyor mu?
Yo, gayet iyiyim, gayet iyiyim.
Bu da sağır dilsiz.
Şunu bir de denerseniz eğer alayım ben onu.
Onu ver. Olacak bu sefer. Hadi inşallah.
Evet.
Bu da olmadı maalesef. Kızlar gelin oturun.
O zaman ben ATM'den gidip çekip getirsem. Yani bir sorun oldu herhalde. İstiyorsanız kimliğimi de bırakayım size.
Yok, sonra uğrayın bir ara.
Hemen geliyorum, hemen geleceğim, hemen geliyorum.
Evet, hadi.
Kim bu salak ya?
Hiç yetersiz bakıyor o da benden.
Gülay neredesin abi sen ha? Doktor ne dedi? Sabahtan beri 50 kere aradım, mesaj yazdım. İnsan bir arar, bir şey yazar ya.
Dükkanı kapatıyorum.
Nasıl yani?
Haciz geldi. Makinelerin hepsini aldılar. Ama borcum borç yani.
Hayır efendim, kefil benim, borç da benim. Kanun ne derse öyle.
Borç benim borcum.
Şşt, ne oluyor ya? Yani ben o borç illaki benim diye kavga eden de hayatımda duymadım yani. Manyak mısınız ya? Kızım sen çok kuvvetli bir kızsın. Durdun habuduk diye o kanserin önünde. Daha ne istiyorsun ya? Deli misin sen? Ulan ne olacak bir memen alınmış. Bizde iki meme var taş. Ne oluyor? Yalnız mıyız? Yalnızız.
Dürdane bu sonu hiç olmadı ama.
Çok güzel oldu. Ne ya? Babalar gibi kızsın, kuvvetlisin. Sıçmışın paranın pulun içine. Doktor ne diyor peki?
Zalim geri geliyor galiba. Şimdi de ikinci mememi istiyor. Bu sefer memeyle yırtarsam iyi.
Ya nasıl ya?
Test yaptılar. PET'e girdim. İşte yarın sonuçlar verilecekmiş. 4-5 sene daha yaşayabilsem... Oğlan daha çok küçük.
Ya bir anne dese. Bisiklete binmeyi öğretse bana. Hatıralarımız olsa. Ben onu şimdi bırakamam. Hatırlamaz bile beni şimdi ölsem.
Yok öyle bir şey. O annesini de hatırlayacak, Dürdanesini de hatırlayacak, Bilgeciğini de hatırlayacak. Hepsini de babalar gibi hatırlayacak. Ne oluyor? Kim gitmiş de sen gidiyorsun? Manyak mısın sen ya? Yok öyle bir şey. <laughs> Sikim böyle hayatı ben be.
Ay su içer gibi lıkır lıkır içiyor bu ya.
Ben de içeceğim.
Aa! Ay iyice sapıttınız ya.
Ver bana. Oha, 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 oha!
<laughs> Ne boktan haldeyiz lan. Ha? Bayağı borca battık ha.
Öyle bir düzen kurdu ki şerefsizler. Herkes borçlu. İlk önce insanları borçlandırıyorlar, ondan sonra o borç hiç bitmiyor.
Ben banka soyacağım.
Hayda.
Gittin mi kızım sen? <laughs> Sarhoş musun?
Vallahi tek yol bu. Banka soyacağım.
Doğru söylüyor vallahi. Tek yol soygun.
Saçma saçma konuşma kızım. Hayır o sarhoş sana ne oluyor onu anlamadım ben.
E ne var? Başkaları soyabiliyor da biz niye soyamıyoruz ha?
Doğru söylüyor. Her bankacı potansiyel soyguncudur.
Saçma sapan konuşmayın be. Kafayı mı yediniz? Allah Allah. Bir başka bir şey düşünelim öyle salak salak konuşacağımıza.
Hadi bakalım. Çok merak ediyorum. Ne düşündün buyur.
Ah! Tango bar yapacağım ben burayı.
Ne var ya? Allah Allah. Sabahları tango dersleri, geceleri tango geceleri. Ne oraya kadar kuyruk olacak? Böyle para kazanacağız. Bak gör ha.
Küçük Armutlu'da tango var. Var ya Dürdaneciğim, senin bu hayal dünyana bayılıyorum, bayılıyorum vallahi.
Ha, bayıl, bayıl. Ben okudum. Tango varoşların dansı, varoşların müziği. Tam da burası. Ne bayıl bayıl bakıyorsun be? Allah Allah, solcu.